Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Dün video çekemedim, şehir dışındaydım arkadaşlar. Daha yeni geldim. Yarından itibaren tekrar kamera karşısına çıkmayı düşünüyorum. Hazırsanız şimdi analize başlayabiliriz. Arkadaşlar evvelki gün video çektiğimde bu yükselen trendten bahsettim. Yani bir alt kanalın üst çizgisi ve mevcut kanalın alt çizgisi. Ve 26.750'yi destek olarak verdik biliyorsunuz. Ve günden güne eğim verdi tabii ki. An itibariyle de desteğimizin altında hareket ediyoruz. Bu ne anlama gelir? Şu anlama gelir arkadaşlar. Eğer biz yeniden kanalın üzerine atamazsak maalesef şuna benzer bir düşüş daha bekleyebiliriz. En azından kanalın orta çizgisine doğru. O da 26.000 seviyelerini gösteriyor. Kanalımızın alt çizgisi de 25.150 seviyelerini işaret ediyor arkadaşlar. Yani iyice emin olmak için 27.700'ü kırmamız lazım. Bunu en son videomuzda da söyledik arkadaşlar. Yani şöyle bir tablo var karşımızda. Aylık grafikte şöyle göstereyim arkadaşlar. Ortalamasını da açayım. Acaba biz yukarıdaki ortalamaya mı gideceğiz, aşağıdakine mi gideceğiz? Bu sorunun cevabı bu grafikte saklıydı. Ve görünen o ki sanki ilk etapta alttaki ortalamaya düşeceğiz gibi duruyor. Onun bulunduğu seviye 25.560, 25.600 o seviyeleri gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi 27.700 üzerine atabilirsek, 4 saatlik kapanış yapabilirsek o zaman burada bir ters köşeye tanıklık etmiş olacağız. Olay bu yani. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Önemli olan neydi? Ana yükselen trend hattımız. Hala biz mavi çizginin üzerinde tutunmaktayız arkadaşlar. 26.500 seviyesinde. Bir diğer çizgimiz ise 25.300 seviyesinde. Gördüğünüz gibi. Kırmızı direncimiz var. O da önemliydi. Bir hatırlayalım tekrardan. 28.700 seviyesi de bizim uzun yıllardır takip ettiğimiz destekti. Kırıldıktan sonra direnç olarak takibe başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçmişte önemli bir destek olarak çalıştı. Hatta ikili tepenin destek noktası oraydı arkadaşlar. Ve altına kırmamız durumunda çok sert düşüşler yaşamıştık. Neyse, acaba bu mini rally mi mega rally mi? Bunu zaman zaman soruyoruz kendimize tabii ki. İşte bu destek hattı kırılmayacak arkadaşlar. An itibariyle 24.500 seviyesinde bulunmakta. Yani oran altında günlük kapanış gelmedikçe şu anki geri çekilme normal bir geri çekilme olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Ama şu detay var. Hani ben hala aynı görüşteyim. Bollinger orta bandına dokunmadan mini rally bitmez diye düşünüyorum. Veyahut bu mega rally ise en azından oraya bir dokunması gerekir diye düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şu an bir de şöyle bir durum var. Haftalık grafiğe gelelim bir.
Dead Cross'umuz hala aktif durumda ve hala biz MA200'de tutunuyoruz arkadaşlar. Oraya bir iğne geldi diyelim. Şu an nerede? 26.450 seviyelerinde bulunmaktadır. Diğer taraftan da Bollinger orta bandımız var. Onu da açayım. En son geri çekilmede az bir şey kala yükselmiştik. Belki de oradaki eksikliği tamamlamak isteyecektir. Bollinger orta bandımız ise 26.250 seviyesinde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi indikatörlere bakalım. O ne diyor bize? Stokastik RSI hala sat sinyali vermeye devam ediyor. Biliyorsunuz haftalık kapanış geldi. Yeni bir mum açıldı ve hala al sinyali gelmemiş haftalık stokastik RSI'da. Şimdi burada önemli bir sinyal görüyorum arkadaşlar. Haftalık grafiktir biliyorsunuz. MACD. Daha önce de baktık. Arkadaşlar şurada bir sat sinyali var. Burada bir sat sinyali var. Acaba bir sat sinyali daha mı gelecek? An itibariyle şu an bir sat sinyali gelmiş durumda. Ama haftalık kapanışla teyidi gelmedi. Yani haftayı biz bu şekilde kapatırsak yeniden sata gitmiş olacak arkadaşlar. Haftalık stokastik RSI. Ve aynı anda da yükselen trend hattımızı kırarsak o zaman sıkıntılı şeyler görebiliriz. Tamam mı? Dikkatli olacağız. Umarım haftayı böyle sat şeklinde kapatmaz. Bollinger orta bandına iğnesini atar. Oradan tekrar toparlanmaya başlar. Yani olay bu Bitcoin açısından. Altcoin dominansına bakalım. Orada da durumlar pozitif görünüyor hala. Ama Bitcoin geri çekildiği için bazı altcoin'leri geri çekiliyor. Kimileri bağımsızca yükselişe devam ediyor arkadaşlar. Yani normal şartlarda Bitcoin yataya bağlasa, geri çekilme yapmasa altcoin'ler için güzel bir görüntü var arkadaşlar. Altcoin dominans grafiğinde. Şimdi mesele ne biliyor musunuz? Mesele bu. Bitcoin dominans. Haftayı nasıl kapattık? Hemen oraya geleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz biz en dipten beridir yükselen dipler yapıyoruz. Mesela en dibi buraydı. Dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Burada da yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Ne diyorduk arkadaşlar? 47.75 altında kapatırsak haftayı alçalan dip yapmış olacağız. Bu da dominanstaki yükselen trendini sonlandırabilir. Ve gördüğünüz gibi şu anda da alçalan dip şeklinde kapattık. Bu da önümüzdeki süreçte Bitcoin dominansında düşüşlerin geleceği anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi şu çizgiyi kaydırıyorum, tamam mı? Tek odak noktamız bura olacak. Bugünden itibaren haftalık kapanış 48.37 üzerinde gelmedikçe Bitcoin dominansı orta vadeli düşüş trendine girmiştir diyebiliriz. Şimdi dolar endeksine bakalım. Orada durum ne? Bitcoin neden geri çekildi? Oraya gelelim arkadaşlar. Dolar endeksinde bir sıçrama gördük. Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar, şu son iki mum yükseliş mumudur. Haftayı açtık, hemen yükselişle açtı ve Bitcoin'de geriye çekti arkadaşlar. An itibariyle de hala kanalımızın orta çizgisiyle mücadele ediyoruz dolar endeksinde. Şimdi haftalık aylık ortalamaları açalım. Burada ne görüyoruz? MA21'de tutunduk. Elimizde ne var? Alçalan dip var arkadaşlar. Kocaman aylık grafikte alçalan dip görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aylıkta teknik olarak düşen trende girmişiz. Yükselen tepe yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani ay kapanışını 104.84 üstünde kapatması gerekiyor ki yeniden yükselen tepe yapsın, yükseliş trendine girsin. Şimdilik ne olabilir dolar endeksinde? Bakın arkadaşlar, MA21'de tutunuyor, tepkiyi veriyor. Bir ihtimal kırdığı mavi ortalama MA10'a bir tepki yükselişi gelecektir. O da 104.84 seviyesi. Oralara kadar giderse Bitcoin'de geri çekilmeler devam edebilir. Ondan sonra da yani potansiyel olarak diyorum, madem alçalan dip var, tepki yükselişi MA10'da biterse yeniden düşüş dalgası gelir. Dolar endeksi de 100 seviyelerine kadar geriler diye düşünüyorum. Bakalım zaman gösterecek bunu. Ama şimdilik mevcut desteğin altındayız, tamam mı? 27.700 kırılmadıkça beklemede kalmak gerekir. Önemli olan ana yükselen trendin kırılmaması 24.500 seviyesinde. Bir ihtimal haftalık Bollinger orta bandından da dönüş yapabiliriz. O da 26.150 seviyesinde. Veyahut aylık grafikte MA50'miz var. Oradan da dönüş yapabiliriz. Onun bulunduğu seviyede 25.600 seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.